Ümmetin göz ardı ettiği Kürtlerin statüsüzlük sorunu. Hem siyasi, hem coğrafi, hem de stratejik anlamda Orta Doğu'nun en önemli pozisyonunda olan Kürtler, İslam dünyası ve Orta Doğu devletleri tarafından göz ardı edildiği sürece asla barış ve huzur içinde bir Orta Doğu mümkün olmayacak. Batılı devletlerin İslam dünyasının ve Orta Doğu'nun iç işlerine dahil olmalarından İslam dünyası gerçek anlamda rahatsızsa, Kürtlerin statü sorununu ümmetin çözmesi gereken bir sorunu olarak görüp kendilerine hak gördüklerini İslam'a en büyük hizmeti vermiş Kürt milletinin statüsünü de desteklemesi lazım. Aksi takdirde asla Orta Doğu'daki hiçbir devlet mutlak anlamda Avrupa'dan bağımsız söz sahibi olmayacak. Eğer gerçek anlamda iman etmişseniz Kürtleri Avrupa'ya mahkum etmekten vazgeçip Kur'an'ın eğer bir hususta anlaşmazlığa düşerseniz Allah'a ve ahiret gününe gerçekten inanıyorsanız onu Allah'a ve peygambere götürün. Bu elde edilecek sonuç bakımından en hayırlıdır hem de en güzelidir. Çağrısında çağrısına icabet edilip çözülmeli. Ancak tüm bu çağrılara ve mücadeleye rağmen yok sayılan Kürtlerin Allah'ın analarının sütü kadar helal kılıp gasp edilmiş haklarını kazanmak için pes etmeyeceklerini tüm Orta Doğu dünyası ve İslam dünyası bilmelidir. Barış ve huzur içinde bir Orta Doğu için Kürt milletine devlet gerek.